Protistlerde yer alan canlıların tümünde aşağıda verilen olaylardan hangisi ortak olarak gerçekleşmez? Ribozom organelinde protein sentezi aslında bu protistler değil, bütün canlılarda ortak olarak gerçekleşen bir durum. RNA sentezi yine aynı şekilde. İnorganik besinlerden organik besin sentezi bu bazı protistlerde gerçekleşir. Hepsinde gerçekleşmez. Polimer besinleri hücre içerisinde monomerlere dönüştürme bu bütün canlılarda ortak bir özelliktir. Şeyler hariç, parazitler hariç. Mitokondri ile oksijenli solunum yapma olayı bu da ortak bir özellik diyoruz. Ve sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Bu ortak olarak gerçekleşmez. Protistlerde 1-2-3 durumlarından hangileri görülebilir? Tek hücreli olma görülebilir. Aktif hareket etme görülebilir. Oksijenli solunum yapma görülebilir. Yani protistlerde bu verilenlerden 1, 2, 3'ün hepsi de görülebilir ve sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Protistler hareketi sağlamak için 1-2-3 yapılarından hangilerini kullanabilir? Evet, protistlerde, amiplerde yalancı ayak var. Öglena'da kamçı var. Kontraktil koful bazılarında olabilir ancak bu hareket için değil, fazla suyu dışarı boşaltmak içindir. Ve sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2'nin beraber olduğu C seçeneği olacak. Yukarıda verilenlerden hangileri protista alemindeki canlıların ortak özelliği değildir? Evet, dokusal yapıya sahip olma ortak özellik değildir. Koloni oluşturabilme. Evet, koloni oluşturabilme hepsi için böyle bir durum söz konusu değildir. Ökaryot hücreli olma bütün protista alemindeki canlılarda bu görülür. Evet, o zaman sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2'nin beraber olduğu, evet, C seçeneği olacak.
Protistlerde aşağıda verilen özelliklerden hangisi görülmez? Protistlerde endospor oluşturma, evet bu yoktur. Eşeyli ve eşeysiz üreme ile çoğalma görülür. Mitokondri organeli ile ATP üretme görülür. Çekirdeğini eşleme görülür. Fotosentez yapma görülebilir. Ancak endospor oluşturma bakterilere ait bir özelliktir. Bu protistler aleminde görülmez. Mitokondri ve kloroplast bulunan tek hücreli protist bir canlıda öglenayı aklımıza getirebiliriz. 1-2-3 olaylarından hangileri gerçekleşir demiş. Yani suyu kullanma bu bütün canlılarda ortak bir özellik. Oksijen üretme kloroplast olduğu için evet. Karbondioksit üretme oksijenli solunum yaptığı için evet. Bu olaylardan üçünü de gerçekleştirebilir. O zaman sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Protistlerde aşağıda verilen özelliklerden hangisi görülmez? İnorganik maddeleri kullanma öglenada görülür. Oksijenli solunum yapma hemen hemen hepsinde görülür. Çekirdek ve zarlı organel bulundurma hepsinde görülür. Sitoplazmada bulunan enzimlerle ışık enerjisini kullanıp kimyasal enerji üretme, yani bu bakterilere ait bir özelliktir. Bu protistlerde görülmez. Fagositoz ile besin alma bu protistlerde görülen bir özelliktir. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Protist canlılarda aşağıda verilen beslenme şekillerinden hangisi görülmez? Fotosentez görülür. Evet, otçul üzerine soru işareti bırakalım. Saprofit beslenme görülür. Heterotrof beslenme görülür. Parazit beslenme görülür. Otçul beslenme, bu genel ifade hayvanlar için geçerlidir. Protistler için kullanmayız. Ve sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Protistler içerisinde yer alan türlerin hepsinde 1, 2, 3, 4 yapılarından hangileri bulunur? Çekirdek bulunur. Evet, hepsinde bulunur. Kamçı hepsinde bulunmaz, bazılarında bulunur. Kontraktil koful bazılarında bulunur. Besin kofulu yine hepsinde bulunmaz, bazılarında bulunur. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Çekirdek protistler alemindeki canlıların hepsinde bulunur.
Protistlerde 1-2-3 beslenme şekillerinden hangilerine sahip bireyler bulunur? Parazit beslenen bireyler bulunur. Plazmodium mikrobunda olduğu gibi. Üretici öglena bulunur. Saprofit, evet, amiplerde olur. Evet, bunların hepsi 3 şekildeki beslenme şekli protistler aleminde görülebilir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Birbirine benzer özelliklere sahip olan iki canlının protistler grubunda olduğunu aşağıda verilen özelliklerden hangisi kesin olarak kanıtlar? Aynı beslenme tipine sahip olmaları kanıtlamaz. Aktif yer değiştirebilmeleri, bu da kanıtlamaz. Kontraktil kofulara sahip olma, bu protistler aleminde tatlı sularda yaşayan canlılar için geçerli. Evet, bu kesinlikle kanıtlar. Kromozom sayılarının aynı olması kanıtlamaz. Bir hücreli olmaları, bakteriler de bir hücreli, arkeler de bir hücreli, bazı mantarlar da bir hücrelidir. Ancak kontraktil koful varsa bu protistler aleminden olduğunu kanıtlar. Kontraktil koful organeli faaliyeti artan bir protist canlı ile ilgili 1-2-3 yargılarından hangileri doğrudur? Tatlı sularda yaşamaktadır. Evet, bu tatlı sularda yaşayan bir hücreli protistlerde görülen bir durum. Tüketilen ATP artmıştır. Evet, bu da doğrudur. Zarlı organelleri bulunmaz. Bu yanlıştır. Çünkü protistler alemindeki canlılarda zarlı organel bulunmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2'nin beraber olduğu, 3'ün olmadığı B seçeneği olacak.